Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Gelelim yemek esnasında dikkat edeceğimiz hususlara. Evet, yemeğe başlarken besmele ile başlanmalı. Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetleri düşünerek yemekleri yemeli. Rahmet-i ilahiye, bize lütfu keremi bol Allah Celle Celaluhu'nun bu nimetlerine içimizden minnet ve şükran duygularıyla efendim yemeğimizi yemeli. Tefekkürle yemeğimizi yemeliyiz. Mutlaka helalından temiz yemek yemeli ve sonunda da elhamdülillah demeliyiz. Besmele beraber yediğimiz arkadaşlar da duysun, unutanlar çeksin diye Bismillahirrahmanirrahim diye yüksek sesle söylenebilir. Unutanlar da biraz önce yemek yemişlerse bir miktar Bismillahi evvelehu ve ahirehu derler. Yani Türkçesi başında da sonuna da besmelesi. Başına da sonuna da Bismillah. Evvelinde ahirinde Bismillah. Bismillahi evvelehu ve ahirehu. Mutlaka Cenab-ı Allah'ın adını yemekte anmamız lazım. Öyle unutarak yemeğe başlamışsak tekrar edeyim ezberleyesiniz diye Bismillahi evvelehu ve ahirehu. Türkçesi olur. Başında da sonunda da Bismillah dersiniz. Sağ elle yeriz değerli kardeşlerim. Bu bir Peygamberimizin sünnetidir. Kuvvetli bir sünnetidir. Sol eliyle yiyeni uyarmıştır. Sol eliyle ye. O da kendisine bir emir verilmeye tekebbür etmiş, yiyemiyorum demiş. Peygamberimiz de onun kibirine karşılık biliyor. Onun kibirinden söyledi. Yiyemez ol demiş ve bir daha da sağ eliyle gerçekten adam yiyememiş. Şimdi Peygamberimizin sünneti sağ eliyle yemek yemektir. Bugün Avrupalılar sol eliyle yiyor. Hristiyanların, Yahudilerin veya ateist, dinsiz, tanrı tanımazların, batıcı insanların adeti de sol elle yemek. Peki sen peygamberin ümmetinden birisi olarak peygambere mi uyacaksın, batıya mı uyacaksın? Batılılar bizi sağ eliyle yediğimiz için küçük görebilir kendilerince. Onlar kendilerinden başka herkesi küçük görüyorlar. Kendilerine kadar büyük bir insansa adam olasıcalar. Kendilerinden başkalarını hep küçük görürler. Vallahi gavur olsanız bile ey Türkler, ey Kürtler, ey İranlılar, ey Araplar, İngilizler, Almanlar, Fransızlar gene sizi sevmez, gene beğenmez, gene kendilerine denk görmez. Irkçı adamlar. Adamlar ırkçı zaten. Kendi kendilerinin arasında bile kendilerini beğenmiyor. Bir İngiliz Fransız'ı küçük görür, Fransız Alman'ı küçük görür yani.
Irkçıdırlar. Elhamdülillah Müslümanlar böyle ırkçılıktan uzaktırlar. Beğendiremezsiniz kendinizi kafirlere. Dinlerine girseniz gene beğenmezler. Sizi aşağılarlar. Ne ki kendinizi onlara efendim beğendirmek için peygamberinizin dinini, sünnetini bırakacaksınız ya. Siz Müslüman çocuğu sağ elle yiyeceksiniz. Bu İslam medeniyetinin alametidir. Sol elle yiyorsan İslam medeniyetinden çıkmış, Batı medeniyetine girmişsindir. Her hususta böyledir. Herkes kimin safında olduğunu ortaya açık seçik koyma. Efendim bizi kınar. Ve la yehâfûne lâvmete lâim. Müslümanın en büyük özelliği doğru bir şey yapıyorsa kınayanların kınamasından korkmaz. Allah için iş yapar ve bunu da yayar. Bunun için çaba, gayret ve cihat sarf eder yani. Biz Allah'a itaat ederiz, peygambere itaat ederiz. Kafirlere ise itaat etmekten ve uymaktan şiddetle kaçınırız. Sağ elle yemek bir edeptir. Ama eğer bu bir medeniyet tercihi ise farz gibi önemlidir yani. Yemeğe tuzla başlamak iyidir ama bir tansiyon hastasıysa tuz kendisine tavsiye edilmemişse başlamayabilir. Allah kalbindeki niyetini biliyor. Değerli kardeşlerim, lokmayı iyice çiğnemeliyiz. En az 15 defa bir lokmayı çiğnememiz lazım. Çok çabuk yemek hoş değildir. Bazıları adet edinmişlerdir. Bazı büyükler de ne hımbıl hımbıl yiyorsun. Yani çabuk yemek, hızlı yemek ve iyi iş tutmak adamlıktandır derler. Yanlış. Benim yanımda kaç defa çocuklara böyle gevşek gevşek yavaş yavaş yemeyin diye büyüklere kızmıştır. Kaç defa da ben o büyüklere kızmadan bu sünnettir, çocuğun yaptığı doğrudur, karışmayın. Yavaş yavaş, yavaş yavaş yemek hem din açısından hem de yemeği hazmetmenin kolaylığı dolayısıyla sağlık açısından çok önemlidir. Yemeğini ye, rahat rahat ye. Ya yemekten kazanacağın 15 dakika, 20 dakikayla mı iş bitireceksin Allah aşkına? <laughs> Gene çalış aslan gibi. Aslan gibi ye, sünnet üzere aslan gibi çalış yani. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, lokmayı iyi çiğnememiz lazım. Bazı kardeşlerimiz bunu yaptığı için çekilirler. Efendim birisi sofrada kalır böyle. Bu çok yiyor, çok yemiyor. Aslında tabaklarınız eşit gelmiyor mu? Evet. Biz yatılı okurduk, herkese eşit yemek gelir. Lokantaya gideriz, herkese eşit porsiyon gelir. Birisi 5 dakikada yer çekilir, biri 15 dakika, 20 dakika sürdürür. Aynı kap. Çok yemiyor ama yavaş yiyor. Güzel olan budur. Sünnete uygun olan da budur. Sağlığa ve lokmaları küçük almak. Neden? Çünkü ağzımızın içi bütün vücudumuz gibi sinir sistemleriyle dolu.
Belli bir zaman sonra beyne artık yeter doydun sinyallere gidiyor. Çok çabuk yaparsanız bu belli bir zaman içerisinde o sinyal gidecek. Sinyal gitmez. Kendinizi doymuş hissetmezsiniz çok yediğiniz halde. Ama yavaş yavaş ve az az lokmaları küçük küçük yerseniz bir müddet sonra sinyaller gider ve midenizi şişirmeden, zarar görmeden doyduğunuzu hissede çekilirsiniz yani. Bu çok önemli. Elini yemek kabına silmemek, lokma yediği zaman veya lokmayı ağzına götürürken böyle ileriye doğru, tabağa doğru eğilmemek de bir edeptendir. Herkes kendi önünden yemelidir. Yemeğin ortasından yememeli veya başkasının önündeki etler ve de güzellikler seçilmemeli. Çocukken belki yapılır da çocuktur, hoş görülebilir. Büyüklere bu hoş görülmez. Herkes önünden yiyecek. Çünkü değerli kardeşlerim, bir yemek bir kazanda pişer, her tarafı eşit miktarda güzeldir. Ama meyve öyle değil. Meyveye elimiz sağa sola dolaşabilir. Neden? Çünkü meyve farklı farklıdır. İyisi, kötüsü, bozulmuşu, yetmemişi, çok yetmişi bunlar olabilir. Farklılıktan dolayı el dolaşabilir tabakta. Fakat yemek önünden yemesi lazım. Bir de bereket ortasını iner diyor Peygamberimiz. Ortasından etrafa yayılsın. Herkes önünden yerse herkese bereket. Bereket diye bir şey çok önemlidir. Peygamberimiz besmele çekilirse iyi niyetle bir kişinin yemeği iki kişiye, iki kişinin yemeği dört kişiye yeter demişler. Besmele çekilmezse şeytan da oturuyor ya, gözünüz görmese bile şeytan orada. O da yiyor sizinle beraber. Yemekten doymadan kalkıyor insanlar. <laughs> Biz buna bereket diyoruz. Ekmek küçük küçük dilinmeli. Bıçakla böyle önceden yapılırsa kırıntılardan da korunmuş olur. Yenmeyen şeylerin ekmek üzerine konulması da hoş değildir. Elini ekmekle silmek veya ağzı ekmekle silmek gibi hususlardan da kaçınmak lazım. Ekmeğe saygı çok önemlidir. Bizim medeniyetimizde ekmek, kağıt ve benzeri nimetler çok değerlidir. Saygı duyulur, hürmet edilir. Ağzında yemek varken insanın konuşmaması gerekir veya gülmemesi gerekir. Çünkü ağızda yemek varken konuştuğu zaman veya güldüğü zaman ya ağzının içindeki çirkin manzara gözükecek veya etrafa saçılacaktır. Anlatmama bile gerek yok değerli kardeşlerim. Vaziyetin çirkinliği ortadadır yani. Bir de Böyle mümkün mertebe geğirmemeye, burnumuzla oynamamaya, silmemeye veya başkalarının hoşuna gitmeyecek, başkalarını böyle biraz tiksindirecek hususlardan kaçmaya dikkat etmekliğimiz gerekir lafa varıncaya kadar. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yemek esnasında tefekkürle beraber tatlı tatlı sohbeti de arzu etmiştir. Yani böyle cenaze yemeği gibi değil, konuşarak, latifeleşerek yemek yiyin diyor. Güzel şeyler tabi. Orada çirkin şeyler anlatmak da burnunu çümkürmek veya geğirmek gibi çirkinliktir. Yemekte anlatılmayacak bazı hususlar vardır yemek yerken yani. Bana kötü bir örnek verdirmeyin, böyle dilime kadar geliyor, ha yutuyorum yani. Yemekte konuşulacak laflar var, konuşulmayacak laflar var. Bunlara da dikkat etmek gerekir yani. Bizim zamanımızda bazı büyükler, hoca efendiler yemekte konuşmayı pek hoş karşılamazlar. Halbuki sünnette Peygamberimiz konuşulmasını istemiş. Bunu bir büyüğe sordular. O da şöyle cevap verdi. Ben tasdik ediyorum. Estağfurullah, tasdik ediyorum derken güzel görüyorum. Haşa, <laughs> onun sözünün tam tasdik edicisi mertebesinde değilim yani. Peygamberimizin zamanında insanlar maneviyatı yüce, kalpleri olgun idiler ve konuşmaları tefekküre mani olmuyordu. Hem konuşuyorlar hem Cenab-ı Allah'ı unutmadan içlerinden zikrederek yemek yiyorlardı. Bize gelince biz yemeğe konuşmaya dalarsak Cenab-ı Allah'ı unutuyoruz. Nimeti, lütfu, keremi, şükrü unutuyoruz. Tefekkürü, tezekkürü, tedebbürü unutuyoruz. Konuşma buna engel oluyor. Bu bizim zayıflığımızdan. Bunu korumak için diyorlardı. Hatta güzel de bir misal verilir buna. Bazı kitaplarda okudum. Peygamberimiz işte bir kelime söylüyor. Bunu söylersene şöyle olur diyor. Bizim alimlerimiz kitaplara bunu yazarken 3 kere söyleyin, 7 kere söyleyin diyor. Ya Peygamberimizin sünnetinde bir kere, sen niye 3 kere 7 kere söylüyorsun diye sorarsanız diyor. Ağız önemlidir. Peygamberimizin ağzı o kadar samimi, ihlaslı ve inanarak söylüyordu ki bir defa yetiyordu. Bizim kalbimizde o kadar samimiyet ve ihlas yok, yakin yok. Biz onu 3 kere söylersek ancak toplarsan Peygamberimizin ya da ashabın bir kere söylediğine eşit gelir. Hatta bazen o da yetmez. 7 kere söylemeliyiz ki 7 tesiri üst üste toplarsan ancak onların bir kere söylediğinin tesiri kadar bir tesiri hasıl olur diyorlar. Mantıklı bir söz değil mi? Kabul etmek gerekir. Değerli kardeşlerim, <clears throat> Yemek yerken bir de başkalarının sözünü dinlemek güzel olur elbette de lokmalarını saymamak lazım. Gerek ev sahibi, gerek misafirlikte kimse kimsenin lokmasını saymaması lazım. Yani ne kadar yiyor gibisinden. Ev sahibi misafiriyle yemek yerken dur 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 demiş hemen. Ev misafir bakmış, hayırdır demiş. Kaşığınızda bir kıl var, onu alayım demiş ve almış. Buyurun yiyelim demiş. Adam kaşığı koymuş ve geriye çekilmiş. Niye yemiyorsunuz demiş ev sahibine. Ev sahibi misafirine. Misafir demiş ki benim kaşığımdaki kılı görecek kadar lokmama bakan adamın yemeğini yemem ben demiş. <laughs> Yani kimsenin lokmasını saymamamız lazım. <laughs> Hani meşhurdur ya, çok yedik bilmem ne gibi olduk demiş. Öteki de ben daha bilmem ne gibi bile olamadım demiş ya. <laughs> Dikkat etmek lazım yani. Laf çok önemli. Laf adamın kıratını ortaya koyar. Adamın değerini, adamlığını ortaya koyar. <laughs> Bir zamanlar birkaç hoca efendi şöyle bir köylere gidelim, yatalım, hemdem olalım, sorularını alalım, sohbet edelim diye gittik. Köyün birinde Cuma'ya rast gelmişti. Vaaz ettik, hutbe okuduk. İmamıyla beraber dışarı çıktık. İmam efendi dedi ki hocam falan Zat-ı Şerif sizi yemeğe davet ediyor. Bütün cemaati hatta yemeğe davet ediyor. Memnuniyetle dedik. Lokantaya götürdüler bizi. Hep beraber oturduk. Yemeğe başlayacağız. <clears throat> Bir tanesi dedi ki adamın tarlasına öküzler girmiş. Birisi de koşmuş çıkartmaya. Bir de hoca efendi oradaymış tarlada. O da yiyormuş. Ev sahibi bağırmış, tarla sahibi, öküzleri bırak hocayı çıkart demiş diyor. Hocalar çok yiyor. Boğazına düşkün dedi. Allah senin canını almasın. Ne dersin dediler bana. Bu sözü eskiler duysa Yahudi uydurması derler. Bu memlekette hocalarla alay etmek, hocaları gözden düşürmek için neler yapıldı neler. Bu laflar da böyle uydurulmuş. Diyelim ki bir gerçeği var. Hocaların da bir işi vardı medresede. Müderristiler, profesör yani, hocaydılar. Öğretmen gibi camide imamdılar. Böyle Türkiye'de Cumhuriyet kurulunca bir devrim oldu.
Medreseleri kapattılar, tekkeleri kapattılar, camilerin çoğunu kapattılar. Hocalar işsiz kaldı. Dolayısıyla aç kaldı. Hocalar belki bir iki gün yemek yiyemeyenler oldu. Bir yere davet edilmişse biraz fazla yemiş. Gözünüze mi battı? Medrese hocaları, o profesörler medreseden sonra nasıl karınlarını doyurdular biliyor musunuz? Ben birçok hayattan okudum bazıları. Bazı zenginler, hocam bizim köşke bahçıvan gibi görün, bahçe işlerinde çalışma, sadece çocuklarımızı okut, sana bir maaş verelim demişti. Hocalar çok yemiş de olabilirler böyle bir yemek. Ama hocayla, hocanın şahsı falan filan değil de hocalıkla, hocayla hakaretin, hocayla alay etmenin fıkıh kitapları elfazı küfür bahsinde adamı dinden çıkaracağını söylüyorlar. Eskiler olsaydı bu sözü söyleyen dinden çıkmış derlerdi. Ama biz insanların cehaletini bildiğimiz için böyle söylemeyeceğiz. Ama çirkin bir laf. Bu dini ve hocaları gözden düşürmek isteyen soytarıların sözüdür. Siz alet olmayın kardeşlerim. Sonra birisi bir hikaye anlattı. Bir boşboğaz sofra kurulmuş, yine böyle söylemişler. İşte bir tarlaya bir öküz, bir hoca girmiş falan deyince hoca efendi çekilmiş. Buyurun hoca çıktı demiş. Siz devam edin. <laughs> Utanmışlar tabii. Keşke ben de bunları anlatmasaydım, üzmeseydim ama değerli kardeşlerim, yani yemek başında da laf olsun diye konuşulmaz. Öyle müstehcen müstehcen gevezelik, dedikodu, gıybet yapılmaz. Gıybet zaten Müslüman kardeşinin hem de ölmüş ve kurtlanmış etini yemek gibi çirkinliktir, tiksindiricidir. Bir de yemeklerin yanında böyle bir şey yemeği iyice berbat etmektir, dikkat etmekliğimiz lazım gelir. Lokmalarımız düşmüşse bunu temizleyerek şeytana teslim etmemek lazım, israf etmemek lazım, yemek lazım. Ama kirlenmiş ve mikrop kapacak bir alanda ise yememek gerekir. Kurtlar, kuşların da rızkı var, onlar da onlar yerler inşallah. Değerli kardeşlerim, tabağımıza yiyeceğimiz kadar almalıyız. Veya bizim önümüzde tabağımızı yemek bırakın, yeter demeli, uyarmalıyız.
Tabakta yemek bırakmamalıyız. Bazıları işte görgü icabı derler. Ne görgüsü ya? Görgüsüzlüktür bu. Batılılar böyleymiş. Bize ne Batılılardan ya? Biz Müslümanız. Bizde yemeği sünnetlemek esastır. Dolayısıyla yiyeceğimiz kadar almalı. Müslümanlar eskiden bir kaptan yerlerdi. Ortada bir tepsi pilav orada olur. İşte suluları böyle dağıtırlar, salatalar. Hepimiz müşterek yerdik. Müminin artığı mümine şifadır. Şimdi yavaş yavaş bizim evlerimizde de tabaklar ayrılmaya başladı. Bir sürü tabak israfı da cabası. Her neyse diyelim ki öyle yemeği yiyeceğimiz kadar almalı ve mümkün mertebe tabağımızı sünnetlemeliyiz, bitirmeliyiz. Çünkü biliyoruz ki orada efendim artan yemekler dökülecektir. Çünkü Müslümanın artığı şifadır. Sü'rül mümin şifaun. Müminin artığı şifa. Ama ne bir bardak suyunu içiyorlar şimdi ne de yemeğini yiyorlar. Bir evde oturuyorduk. Su istedi. Birisi içti, sonra kardeşine verdi. Kardeşi onu içmedi. Ne oluyor dedim ben. Kimsenin artığını içmez dediler. Anne baba. Öğretmeniz lazım kardeşim sizin ya. Çocukları küçükken eğitmeniz lazım. Kardeşinin bile artığını içmiyor ya. Tamam, salgın döneminde, hastalık dönemlerinde bu gibi şeylere dikkat edilir ama abartmayalım değerli kardeşlerim ya. Yemek yenildikten sonra eller yıkanmalı, misvak varsa, fırça varsa mümkünse fırçalanmalı, diş temizliği yapılmalıdır. Yemeğimiz çok sıcaksa içine de soğutmak için üfürmek veya bir bardak su içiyorsak içinde bir şey varsa üfürerek onu götürmek doğru değildir. Çok aşırı sıcak yemek hoş değil. Soğumaz, beklemek lazım ama üfürerek, kaşıkla üfürerek, tabağa üfürerek değil. Hurma, erik, zerdali gibi sayılabilecek yiyecekler yiyen insanlar veya işte üzüm, böyle tane tane alınacak bir şey varsa tabakta. 3 tabakla almak tevazu alametidir. Bunlara dikkat etmemiz lazım gelir. Hatta eskiler alırken de <laughs> ya tek ya 3, 5 şeklinde derlerdi. İnnallaha vitrün yuhibbul vitre. Allah tektir teki sever. Bir hocamız vardı, kulakları çınlasın. Evine gittiğimiz zaman böyle badem şekeri çıkarır. <laughs> Tek olsun bir olmasın derler. Teklik ve birlik Allah'a mahsustur. 3-5, bunu da bilen bazı uyanıklar ellerini efendim daldırırlar. Ceplerine atarlar Hoca Efendi'nin. O da güler tabi ona.
Biz 3 tane alırsak daha al daha al diye de böyle ısrar eder, ikram eder. Allah razı olsun. Evet. Yemek arasında çok su içme konusunda farklı sözler var. Bizim adab kitaplarımız yemek arasında çok su içilmez derler ama sağlıkla ilgili kitaplarda da bol bol su için diyor. Hatta bizim dinimizde bu tür buna aykırı rivayetler de var. Mesela Peygamberimizin midenin üçte birini yemekle, üçte birini suyla, üçte birini de havayla doldurun diyor. Yani üçte ikisi doluysa iştahınız varken yemekten çekilin diyor. Bu hadis-i şerifi de nazar itibarı aldığımız zaman tercih ettiğimiz görüş yemek esnasında bol su içilmesidir. Su içelim inşallah. Toplu yemek yenirken herkes bitirmedikçe sofra başından ayrılmamaya da dikkat edelim değerli kardeşlerim. Bu da yemek adabından güzel bir özelliktir. Yemek yedikten sonra dikkat etmemiz gereken adab ve görgü kuralları da şunlardır. Yalnız yiyorsak doymadan kalkmak, aşırı yiyerek mide fesadı vermemek. Doymadan kalkmak sünnettir. Doymakta bir mahsur yoktur. Doyduktan sonra yiyerek mideyi fesada vermemek.